Rumi bin üç yüz kırk bir miladi, yani miladi bin dokuz yüz yirmi beş yılında Safranbolu'nun Akören köyünde doğdum. İlkokulu orada üç sınıflı okulda bitirdikten sonra dördüncü ve beşinci sınıfları bugünkü Yörük Köyü var ya, orada tamamladık, gittik geldik. O olduktan sonra ta sene bin dokuz yüz otuz dokuz oldu. dokuz yüz otuz dokuzun bir Eylül'ünde e, İkinci Dünya Savaşı başladı. Tam bu İkinci Dünya Savaşı başladıktan biraz sonra İstanbul'daki abimin yanına okumak üzere hareket ettim. E, meşakkatli bir yolculuktan sonra oraya vardık. İstanbul Cağaloğlu Erkek Ortaokulu'na kaydımı yaptırdım. Oradan sonra üç sınıflı ortaokul bittikten sonra işte bugün herhalde Alman Lisesi, o zamanki İstanbul Erkek Lisesi yakın Babıali'de, hükümet konağının yanında, oraya yazıldım. Orada liseyi bitirdik. Tabiatıyla liseyi bitirmek bir üniversite bitirmek kadar daha zorlu o zamanlar. İstanbul Erkek Lisesi'nde olgunluk sınavını verdikten sonra diplomayı alarak sevinçle İstanbul Lisesi'nin önünden yürüyerek bugünkü üniversitenin Beyazıt'taki havuzun olduğu yere kaydolmaya doğru gittim. O zaman bir şey çalıyor, radyoda bir şey çalıyor. O, o hala kulağımdadır. Dal bastı kiraz falan diye falan yani. O, o an, yani muhtelif zamanlarda insanların e, hatıralarını canlandıran bazı müzikler oluyor. Öyle gittim.
Dalları bastı kiraz, gel bize biraz biraz. Dalları bastı kiraz, gel bize biraz biraz. Ben senin aşığın oldum, gönlüme gel gir biraz. Ben senin aşığın oldum, gönlüme gel gir biraz.
Hemen Edebiyat Fakültesine yazıldım. Yani doğrudan doğruya başka bir şey istemiyorlar. Hemen ne istiyorsunuz? Nereme buyurun, diplomayı aldılar. Hemen bir paso çıkardılar. Yani tramvaya falan binmek için. Derhal Esin İstanbul Üniversitesi Edebiyat Kolu Türkoloji bölümüne kaydımı yaptırdım. Tamam. Okulun açılışıyla beraber devam ettim üniversiteye. Orada tanıştığımız öğretmenler oldu. En başta Osmanlıca öğretmeni Saadettin Buluç, efendim edebiyat öğretmeni Ahmet Hamdi Tanpınar ve asistanı, o zamanki doçenti, bugün profesör oldu sonra, e, e, Mehmet Kaplan, ondan sonra psikoloji hocası Şefik Tunç, efendim İngiliz Edebiyatı e, derslerini idare eden Halide Edip Adıvar ile tanışmamız oldu. Onlarla gittik. İmzalar ettiriyoruz arada sırada. Devam edip etmediğimize dair. Baktım iyi, devam ediyor. Ben sandım ki yani bir hayli zor. Ben sandım ki böyle olmayacak. Tamamıyla bir şiir dünyasının içerisine girmek istiyordum. Merakım buydu. Yani lisedeki öğretmenlerimden aldığım şeyle, terbiyeyle, hevesle öyle sanıyordum. Öyle bir şey değil. Baktım Osmanlıca, zor, Arapça dersleri var. İhsan Örücü diye birisi geliyor. Efendim, Farsça var. Farsça dersleri. Neyse bu derslerden imtihanı vermek bir hayli zor. Şöyle birinci sömestr, ikinci sömestr, üçüncü sömestr falan zar zor. Bunları verdik. Hatta şeyde giderken e, divan edebiyatı sınavında e, tabii çalışıyoruz. En çok da Şeyhülislam Yahya Bey'in divanı var. O divana çalışıyorum. Çünkü en çok sorulan da o. İşte Baki Divanı falan bir şey gelirse yapmam mümkün değil. Çok aksilik olacak. Bana Baki Divanı gelmez mi? Aç bakalım Baki Divanı. Efendim ben bu işi yapamam dedim. Hiç kusura bakmayın. Yapamam efendim dedim. Neden bu? Yapamam ben dedim. Ben işim gücüm var. Dışarıda da çalışıyorum. Abime de yardım ediyorum. Bu da ağır biliyorsunuz çok dedim. Ben yalnız Şeyhülislam Yahya Divanı gibi bir şey olsa neyse ne dedim. İnşallah böyle bir şey gelir diyerekten geldim buraya dedim. Peki dediler. Oradan gitmedi, oturdular, güldüler. Ondan sonra Hadi bakalım çık dediler. Elhamdülillah o zaman o divan edebiyatından geçtim. E, zaten diğer şeylerim çok tamamdı yani. Aruzum, ilmi vesaire vesaire.
E, Nihat hocamız Safranbolu Lisesi'ne gelmeden önce Karabük Demir Çelik Lisesi'nde uzun yıllar öğretmenlik ve idarecilik yaptığını büyüklerimizden hep dinlerdik. Çok disiplinli olduğunu e, e, hep duyardık ve bize geldikten sonra da böyle bir tedirginlik yaşadık. Ee, özellikle soğuk havalarda çok daha aşırı titiz, çok daha aşırı bir e, disiplinli olurdu. E, açıkçası çekinerek e, derslerine girdik ama gerçekten edebiyat konusunda e, üst düzey bilgiler aldık. Onun verdiği bilgiler hala hafızamızdadır. Özellikle aruz vezniyle ilgili anlattıklarını e, unutmamız mümkün değildir. E, bizlere verdiği emeklerden dolayı, verdiği bilgilerden dolayı e, çok çok minnettarız.
Çalıştım falan. Türkiyat Enstitüsü'ne gidip çalışıyordum. Çalışırken de biraz har hareketliyim. Gidiyorum, geliyorum falan, kız arkadaşlar var falan filan derken böyle ne yapayım? Dedim ki bu kadar yazdım, bu kadar tercümelerimi falan aldım. Adnan Adıvar var. Hali, Halide Edip Adıvar'ın şeyi, ansiklopedi çalışıyorlar. Türkiyat Enstitüsü'nde. Arkasına gittim böyle, usulca geldi. Arkasında öyle baktım. Dedim muhterem hocam böyle böyle ben dedim gidiyorum gidiyorum. Nasıl dedim benim şu tercümelerime bakar mısınız dedim. Ben böyle dedim yazıyorum ediyorum gidiyorum. Geçen dedi kaldım dedim. Bak bir tezimi veremiyorum. Tez imtihanına giremiyorum efendim dedim. İngilizceden dedim. Neredesin sen dedi. Adın ne senin dedi. Dedim Nihat Memik. Peki dedi inşallah. E, iyi bu dedi, bu tercümeyi yapıyorsun sen dedi. Öyle ben anlayamadım efendim dedim, gittim. İki gün sonra tekst imtihanına girdik. Yazılı. Yazılı imtihanda bir Ramazan günüydü akşam. Böyle karanlık bastı falan, iftar zamanında. Kazananları çağırıyorlar, sözlü yapacaklar. Yani yazılıda kazananlar ondan sonra söz oluyor. Vardım oraya, bir ara Nihat Memik diye bağırdılar. Ah dedim yaşa, kazandık. Kapıdan girdim içeri, selam verdim. Yahu sen dedi hocalar, Ahmet Hamdi Tanpınar, Saadettin Buluç, İngilizce bilenler, hepsi gel bakalım. Yahu dediler, siz Nihat Bey, siz Türkçe bilmezmişsiniz ama İngilizceyi çok iyi biliyormuşsunuz dediler.
Nasıl efendim dedim, anlayamadım ben bunu. Hocamız öyle söyledi dediler. Gitmiş, hiç haberim yok. Oraya ismimi vermiş. Bu çocuk demiş, Türkçe bilmiyor ama <laughs> İngilizceyi çok iyi biliyor demiş. Onun için ondan sonra çevirdiler şeyi. Arkaya not atmışlar bunu. Beş. Beş geçiyor tabii. Öyle dediler, güldüler müldüler çıktık. Arada sırada gelince hocam oldu o da. Yahya Kemal Beyatlı ile tanıştık. Ondan sonra bazı sohbetler yapardı. Bir gün benim unutamayacağım bir olay oldu. Türkiyat Enstitüsü'nde kız arkadaşlarla beraber oturduk, çalışıyoruz. Çalışırken şöyle bir baktım koridora, merdivenden ağır ağır beyaz çehreli, kansız yüzlü bir çıkıyor. Böyle pamuk gibi yüzü. Baktım Yahya Kemal Bey. Hemen gördüm ama Yahya Kemal gelmiş dedi. Bir kağıt uzattım şöyle. Beyaz daktilo kağıdı. Benim siz dedim arada sırada bazı kişilere beyit yazıyorsunuz. Benim için dedim bir beyit yazar mısınız? Yazayım dedi kendi el yazısıyla. Yürühür maviliğin bittiği son hadde kadar insan alemde hayal ettiği müddetçe yaşar diye bir beyit yazdı. Y K M diye Yahya Kemal Beyatlı imzasını attı. Memnun oldum. Ondan sonra kızlar, efendim bana da yapın. Yok, yok artık dedi. Yok bu kadar dedi. Ve ayrıldı. O unutulmaz bir hatıradır benim için. Ee, elli üç senesinin bir Mayıs gününe yakındı galiba. Ee, askerliğe müracaat ettim ve Haydarpaşa'da bir takım arkadaşlarla beraber efendim şeye İstanbul'a şeye gidiyoruz. Ee, şeye Ankara'ya, Yedek Subay Okulu'na. Yedek Subay Okulu'na giderken ben de uğurlayanlar var burada dayım falan filan. Uzaktan bir trende yan yana iki kişi var. Biri Celal Bayar, birisi de Adnan Menderes. Tren kalkmadan el salladılar, bunu uğurluyorlar. Bunu, o günü unutmuyorum. Bilahare <clears throat> biz şeye vardık.
Ee, bir yerde bir gece yattım. Ertesi gün hemen e, otelde yattık. E, ertesi gün hemen o şeye gittik, yedek subay okuluna. Çağırdılar. Yedek subay talim şeylerini, elbiselerini, botları, öteberi verdiler bize. Sınıfımız belli oldu. Sekizinci bölükteyiz. Devam ettik. Altı ay. Altı, altı ay sonra e, dokuz elli dört elli beşe döndü. elli beş senesinin altı ayından sonra, elli dördün altı ayından sonra elli beş Mayıs'ında, bir Mayıs'ında e, hayır, yedek subay okulundan sonra bir sene de bir sene de mezun olunca yedek subay okulundan bir sene müddetle kura çektiğim yer Pernavut idi. Pernavut nasıl bir yer diye sordum oradan ben. O dedi, orada ben dedi bulundum, tabur komutanlığı yaptım dedi, iyidir, dikkat et dedi falan. Şey olunca dedi, karşı taraftan bir şey olunca dedi falan, bir şeyler olur yatarsınız dedi. Hemen dedi kendinizi muhafaza edin dedi. Orada hudut karakoluna da verirler sizi dedi. Oraya <clears throat> gittik, peki dedik, Allah'a ısmarladık. Vatan için ölürsem eksik olsun çelekler, kanlar süten kabrimde tavaf etsin melekler diye bir şey yazdım ben o zaman. Yeğenim hala beni görünce onu söyler. Evet, hani sandım ki orada e, öleceğim, şehit olacağım belki falan gibilerde. Öyle bir şeyle gittim, duyguyla. Burada vardık. Güzel karşıladılar. Bir sene müddetle orada piyade bölümünde, e, ikinci taburda, e, şeye bağlı, Doğu Beyazıt'a bağlı ikinci taburda bir senemiz oldu. Ondan sonra terhis olduk, çıktık. Çıktıktan sonra elli beşte, elli beş Kasım'ına kadar bekledik. Tayin için. Şu veya bu liseler oldu. Onları tercih etmedim. Bilahare işte Çerkeş Ortaokulu Safranbolu'ya yakın olduğu için ter-, onu kabul ettim. Ve orada başladık. Üç sene, üç ay falan bir şey dolu. Ee, esasında daha evvel Şey, acemilik var. Tayin yaptırabilirdim ama çünkü e, sonradan işleri öğrendim falan. Oluyor işler yani. E, bir mahrumiyet bölgesiydi o zaman Çerkeş. Şimdi bilmiyorum, biraz daha ilerlemiştir çünkü orada bir şey var. E, çay nedir o? Bir kurum bir şey yapıldı bir. E, ilerledi bir hayli. Orada öyle kaldık. Oraya ait de hatıralarımız vardır. E, müdürle, şeylerle. Zaten bir müdür, bir müdür muavini, bir bitki dişi hocası, bir de biyoloji öğretmeni vardı. Fen bilgilerine gelen. Bir de e, edebiyat derslerini ilkokuldan gelen kişiler okutuyormuş Türkçe derslerini. Onların hepsini aldık. Diğer tarih öğretmeniydi şeyimiz, e, müdürümüz. E, diğer dersleri tarih öğretmeni her tarafa yetişemediği için bir kısmını da ben aldım. Derken oradan e, Safranbolu'ya tayinim istedim. Ve Safranbolu'ya tayinim çıktı. Çıktı. E, hemen geldim buraya. Zaten oraya da şey gitmiş haber. Burada köy içinde, bugünkü köy içinde bulunan Kız Meslek Lisesi oldu bilahare ya. Şimdi orada, oraya geldim. Orada müdürle tanıştık.